Agalar Jet oynarım ya da Burak sana salayım Jet'i, sen oyna.
Yok yok, sen oyna.
Ya sen oyna sen.
Ben güzel line-up'lar biliyorum. Onları deneyeyim.
Ha, o zaman tamam İsmail oynasın.
Ben ne alayım?
Ya Sage işimizi görür de bilmiyorum, sıkıldın mı sen?
Ne ya? Hiç sıkılmam. Uzun bir süre zaten full bundaydım. Keşke Sky açık olsa ya, o daha işlevli.
İleriyi tarıyorum.
Burada biri var.
Burada da var.
Drone gönderiliyor.
Geldim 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 geldim. Ha, 5 canım var. Öldüm ki ne?
Spike yerleştirildi.
Haydi çek.
O ne be? Saat içinde KO var.
İkisi de side. Teksin oğlum.
Bir düşman kaldı.
Side'da kal. Helal oğlum be.
Sağlık.
Ben eğittim bu çocuğu, ben eğittim. <laughs> Seri tersi dönüyor. Elmastan bronza düşüyor.
<laughs>
C'de ses var.
Tamam. A da var.
Orba da C'de.
Oo, fena vuruyorlar.
Elmas işi yaptı.
O ne?
Mert'er de buzlanmış.
Harbi tutamışım ha, vuramıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Enti.
Silah olsa alırdım da Ghost var ya.
Oğlum karşımızdakiler de oynuyor ya. Jet valla yalan değil. Güzel vuruyor. Safe'de oynayalım. Peek almayın.
İçeride Kayo.
Geçti buraya. Buraya yamaçla.
Bir düşman kaldı.
İçeride içeride. Nice. Bura var.
Düşman işaretli. Görüş sağlıyorum.
Rakip agresif oynuyor. Öyle. Info işte, boş info.
Infoları iyi.
Burada.
C'de yok.
Uç bakalım. Bunu kullanamam.
Sen miydin ya, adam zannettim ben seni. Jet'i indirdim.
Bir düşman kaldı.
Burak çok sessiz bugün ya. Ne oldu? Benim
Vuramadım vuramadım. Ya açılacağım da ne zaman?
<laughs> Fokus. Bura var. Aa yedim lan ben bunu yanlışlıkla.
Birer birer.
Sen buraya gidersin.
Bire bas. Aynen.
Geliyor tut.
Helal.
Sıçtık.
Amanım.
Fride, Fride. Aç.
Ayakta kalan son oyuncu.
105 vurdum. Canı bir.
Bir düşman kaldı.
Bu üç. Gençleştim resmen.
Helal.
Helal.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Helal.
Helal.
Ace'i koydu, videoyu şenlendirdi. <laughs> İşte bu. Parzival.
Hani
Sen o sanal dünyanın kralısın oğlum. <laughs> AD mi çalışıyorsun?
Hem o hem de kafaya sabitleme.
Aa ben var ya bugün bir antrenman daha buldum kendim.
Ne yapıyor?
Sana onu da önereceğim. Yap.
Ya da şey yapıyorsun, boostluk buluyorsun bir tane.
O sizden nasıl buluyorsun?
Bir yere şey sprey atıldı ama.
Agresif oynayacak.
Çekilin yolumdan.
Görüş sağlıyorum.
Vazgeçtim.
Uç bakalım. Bunu kullanamam.
Ya oha be.
Aa 114 114 bir can.
Tek vuramadım.
Ha şöyle.
Jet solda.
Selam.
Helal.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı.
Köşede o da. O da solda.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Bas bas.
Gittim mi sandınız?
Ayakta kalan son oyuncu.
Yüküm kalmadı.
Yapma.
Ya abi killsiz video bitemez.
Biter biter ne olacak?
Kaldım böyle ya.
Kanka Black Mamba'ya hesabı atıyorsun.
Elmasa kadar boostluyor seni.
Görüş sağlıyorum.
Bir de pes etmiyorlar burada.
C'de ses var.
C var, C var.
C'de. Burak bir bela atarsın ya.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Helal.
Buldum.
Jet gitti.
Ayakta kalan son oyuncu.
O ne ya?
Yerleştirildi.
Evet. Evet. <laughs> Buraya koyma, buraya koyma. Yok. Abi ben mal gibi oynuyorum ha şu an.
Birer.
Evet.
Bu ne yapar ya?
<laughs> Bu ne var ya?
Spike yerleştirildi.
Helal.
Ulti.
Ay.
<laughs>
Terlemeye başladım ya.
Taraf değiştiriliyor.
Bir bayleyi pik almış, inanılmaz iyi.
<laughs> Fenaydı.
Olacak olacak.
Bu video çok eğlenceli olacak.
Vallahi var ya ben sana ne dedim ama manyak bir reko geliyor.
Aa line up yapıyor dur.
İleriyi tarıyorum.
Aa sektirme atmadım.
Kanka.
Line'ı bu kez.
Sektirme atmadım.
Rotate koyun, rotate
Da var biri.
Yenildi.
87 seç.
Oha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo.
Uç bakalım.
Sage'i aldım.
Spike C'de düştü.
Çok oku.
Dolduruyorum.
52 Veyle.
Olsun.
Ayakta kalan son oyuncu.
Enti.
Ne güzel kamera atıyorsun sen öyle.
Ben de ya o iş.
Jet var.
Yedi o.
Düşman işareti.
Gördüm.
Kudurttu beni.
Ben kuruyorum.
Görüş sağlıyorum.
Ve bana
Buldum.
Arkanız gelebilir, dikkat edin.
Nasıl gördün beni ya?
Sage'in canı bir.
Gençleştim resmen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Wiley'in canı yok canım. Aa, herkes ölmüş. Hayır, Wiley çok fena oynuyor ya.
Lan.
Geri geri geri.
Dolduruyorum. İyileştiriyorum. Çekilin yolumdan. Acıdı mı?
Bir düşman kaldı.
İleriyi tarıyorum.
Arka.
Ya ben ne yaparım?
Helal.
Görüş sağlıyorum.
Beni böyle butladı, Allah razı olsun.
Side'daymış adam.
Ha.
Senin için.
Revive me, revive me.
Düşman kaldı.
Temiz.
Boş ver, ben pes ettim.
Kaldır kaldır. Helal. 120 Clove, 74 Kayo.
Şok oku.
Canları yok, canları yok.
Bir düşman kaldı.
Helal.
80 benim de yok bu.
Birer birer.
Yemiş taklidi.
Ultim hazır. Dolduruyorum.
Tuttum.
Görevin daha bitmedi.
Teşekkür ederim.
Bu ne?
Gittim mi sandınız?
Bir düşman kaldı.
Ölün ölün ölün.
Abi çık karşıma.
Senin için. Az daha
İşte bu.
Helal.
Abi bu nasıl bir galibiyet?
10 numara takım.
Gayet de güzel.
Parzival bugünümüzü şenlendirdi.
Ben olmasam.
Ba.
Aa, o ne lan artı 30.
Elinize sağlık.
Eyvallah.
Hepinizin eline sağlık.
Evet.
38 dakikada bitirmişiz oyunu ya. <laughs>